Çok iyi. Daha yeni kalktı. Kocaman değil mi? Bu en büyüklerinden galiba.
Hayır, en büyük bizden geçiniz.
Az önce <laughs> üzerimizden geçen mi en büyük? Merhaba der misin arkadaşlara? Ben sana bir şey söyleyeyim mi ama Elif? Ben şu anda resmen tekerlekte gitmiyorum ha. Yere sürterek gidiyor çanta. Merhaba, nereye gidiyoruz biz?
Uçak.
<laughs> Uçak değil, havaalanına gidiyoruz arkadaşlar. Çünkü dede ile anneanneyi göndereceğiz şimdi. Yani niye hep bana taşıtıyorsun? <laughs> Heh, aferin. Taşı bakayım ne kadar taşıyabileceksin. Bir göreyim seni. Hadi yaparsın. Yaparsın. Hadi. Olmuyor değil mi? Yoksa gitmesinler mi Elif? Ha? Gitmesinler mi dedeyle anneanne? Elif. Elif. İstersen oturalım bir yerde bekleyemeyeceksin ha? Şimdi ağlamaya başladın mı? Ağlama ağlama, hiç ağlayacak bir şey yok. İstersen sırada sen bekle, ben gideyim. Olur mu? Elif. Ne oldu birden keyfin yerine geldi? Sen de mi gitmek istiyorsun? Gönderelim mi seni de? Gerçekten bak hala bilet varmış. İstiyorsan gidebilirsin. Kim daha önce çıkacak? Hadi bakalım. Sen mi ben mi? Şimdi yetişeceğim sana, sen merak etme. Sen geldin, kazandın. Tebrik ediyorum. Aha, ağlıyor mu? Ağlıyor mu? Sen Elif?
Alıp bir gün gideceğiz hayvanlardan.
Olabilir, bakarız şimdi. Sen nereye? Aa, orada maket var değil mi? Çok güzel. Tam şeyin havaalanının tam görüntüsü Elif burada birebir. Elif bak uçaklara bak, kaç tane uçak maketi var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane. Dede gidiyor, dedeye bay bay yap. Dede gidiyor şimdi ağlayacak dede sen bay bay yapmıyorsun diye. Bay bay, görüşürüz. Evet, bunlar da yeni gelenler arka. Yeni Antalya'ya yeni gelenler, Türkiye'ye yeni gelenler, hep yurt dışından gelenler. Bayağı kalabalık değil mi Elif?
Bak burada deniz kızı.
Hadi gidiyoruz artık, tamam. Aa evet. Deniz kızı o Antalya Akvaryum'un görüntüsü. Bak yan tarafta da teleferik var Elif. Olimpos teleferik o Kemer'de. Hadi gidiyoruz.
Hemen söyleyeyim.
Hayır, oradan iniş yok ki, oradan sadece çıkış var.
Ha bu.
Buradan iniş sadece burada. Elif, kalabalığa bak. Ne kadar çok Antalya'ya gelen var değil mi? Bak burada değişik stres çarkları var.
Ya
Bizim birçoğundan var.
Var, var.
Hayır.
Şundan yok mesela. Şundan yok.
Pazarlar.
Birçoğundan da yok Lera yani. Bak şundan yok.
Burada ben korkuyorum
Olmayanlar da. Evet, burada fiyat sormamak lazım.
Bekle.
Kızım olur da burada çok pahalıdır. Şimdi dışarıdan alırız, gel. Hadi yeter, gel. Alo. Hadi çabuk yeter. Gidiyor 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 gidiyor. Tabii canım, gerçekten sıcak. Bak kaç derece? 44 derece.
Çok sıcak.
44 derece göster. Doğru, doğru gidiyoruz herhalde. Buradan çıkacağız değil mi? Ne yapıyoruz şimdi? Plaj mı yoksa gezmeye mi? Hayvanat bahçesine gitmek istiyor Elif.
Ama şimdi çok sıcak.
Elif, bu giden uçak mı acaba? Yok canım, daha değil ya. Onların da kalkmasına bir saatten fazla var. Elif bak bak şimdi uçak bak tam üstümüzden geçecek. Görüyor musun baba? Baba nereden geçiyor bak.
Evet.
Şimdi tam uçağın altından geçeceğiz. <laughs> Çok güzel.
Fırladı.
Aa, ezer bizi, ezer ezer ezer. Oo, ne kadar büyük değil mi böyle yakından bakınca? Tam üstümüzden geçti.
Bu.
Baksana havaalanı, her taraf yemyeşil Elif. Değil mi? Karar verdiniz mi nereye gidiyoruz? Karar veremediniz de anlaşılan.
Kırmayı.
Aa.
Like atmayı unutmayın.
<laughs> Evet, bravo. Arkadaşlar videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Elif bunu hiç unutmuyor söylemeyi. Ben de Elif'ten sonra ben de hatırlıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz. İnşallah Alina'nın bebişleri, yeni bebişleri biraz daha büyüyünce İstanbul'a geleceğiz. Değil mi?
Evet.
İnşallah.
<laughs> İnşallah en sonunda. Bir sene sonra, bir seneden beri söylüyoruz İstanbul İstanbul diye. Şimdi uçakları, havaalanını görünce böyle canımız daha çok istedi.
İşte. Evet.
Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz sizi. Bay bay.
Bye bye.